Ve israfın başka bir bölümü. Restoranlarda israf. Ben kitabın ortasından konuşmayı severim. Başıyla fazla uğraşmam. Yani giriş, gelişim, sonuç, ben sonuca gelirim. Bakın restoranlarda yapılan israflar aziz kardeşlerim. Açık büfe rezaleti nedir Allah için soruyorum. Soruyorum. Açık büfe. İstediğini al. Turist geliyor. Müslüman değil ama ahlak var. Yiyeceği kadar tabağına koyuyor. Bir dilim peynir, zeytini, karpuzu falan birer dilim. Benim Müslümanım diyor ki para verdim lo. Para vermişim. Doldur. Tabağı dolduruyor dinine imanına kadar. Ve bu da yetmiyor. İkinci tabağı alacak, kendi utanıyor. Küçük çocuğuna diyor ki git sıraya gir, git al. Yeniden getir. Getiriyor, vallahi çoğunu yemiyor. Yemiyor. Çünkü karnı doydu, tabak ağzına kadar dolu. Ne yapıyor? Yemediğine de birer kaşık vuruyor ki mırdarlık olsun. İsraf edenler şeytanın kardeşleridir dedi Kur'an-ı Kerim aziz kardeşlerim. Ve taze ekmek. Ben bu meseleye gelmek istiyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen bir ülkede %99'u çöpün kenarında ekmeğin ne işi var? Ne işi var? Ekmek biraz pahalı oldu, şimdi ekmek görmüyoruz. Demek ki biz bu dilden anlıyoruz. Bu dilden anlıyoruz biz. Çöpün kenarında ekmekler. Müslüman, yiyeceğin kadar al. Yok. Peki aldın, bayat oldu. Onu kullan. Çöpe atma Müslüman. Hatta götür bir hayvana ver, yine israf olmaz. Getiriyor, bakıyorsunuz ki çöpün kenarına bırakıyor. Çöpün kenarında bir tarafa koyuyor. Benim Müslümanım bayat ekmek yemiyor. Ah benim peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre diyor ki bir gün Resulullah'ın yanına girdim. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam oturarak namaz kılıyordu. Ve ben bekledim. Resulullah niçin oturarak namaz kılıyor? Oysa Hazreti Muhammed namaz için gözümün nuru diyor. Bekledim diyor, Resulullah namazını bitirdi. Ya Resulallah, hasta mısınız, oturarak namaz kılıyorsunuz? Allah Resulü döndü, gözünden yaşlar boşandı. Bilir misin dedi ey Ebu Hureyre, Muhammed'in boğazından 3 gündür sıcak bir ekmek geçmedi. Açlık benim takatimi bitirdi ya Ebu Hureyre. Ayakta duracak mecalim yok. Oturarak namaz kılıyorum.
Ali Muhammed'in boğazından 3 gündür sıcak ekmek geçmedi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hı? Bizans elçisi geliyor. Resulullah'ın önünde titremeye başlıyor. Allah Resulü ne diyor? Niye titriyorsun be adam? Senin karşında daha dün annesi Mekke'de kuru ekmek yiyen Muhammed var. Ben cabbar biri miyim? Ben zalim biri miyim? Benim Müslümanım sıcak ekmek olmasa yemiyor. Ramazan'da sahurda fırına gidiyorum. Fırıncı 10 dakika önce ekmeği yapmış, üstünü örtmüş. Kuyruğa bakıyorum, kuyruk. Diyorum ekmek var mı? Hocam var. Bu sıra niye bekliyor? Taze çıkmasını bekliyor. Ne bekliyorsun sen o oruçtan? Ne hayır bekliyorsun o oruçtan? Fırıncılar şimdi diyor hocam haklı. Çarpımdan ekmek duruyor Nihat kardeşim. Vallahi bu sabah bile anneme uğradım, ekmek aldım. Fırıncı bana diyor ki hocam bekle sıcak çıksın. Kardeş bu? Hocam 5 dakika önce çıktı. Ver ondan. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizi ondan daha kötüsüne mi muhtaç etsin?
Evet.
Fırına gidiyor. Böyle bazı tık tıkı insanlar var, nefret ederim. Köşesini kurut. Biraz kuru olsun. Biraz bilmem yanık olsun. Bir şey diyeceğim demiyorum. Ağzımı tutayım. Ya aziz Müslüman, Allah Celle Celaluhu israf edenleri sevmez sevmez. Nimet şükür istiyor bizden, şükür. Biz nimete şükredeceğimiz yerde nimeti israf ediyoruz.